Müslüman olan bir ülkede çocuklar öğretmenleriyle camiye gitmişler. Cuma namazına.
Ekranlarınıza getiriyoruz. Yaklaşık 50 çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri.
Sahtekar oğlu sahtekarlar. Sahtekar oğlu sahtekarlar.
İslam'ın düşmanı gazeteler, İslam'ın düşmanı gazeteciler. Yarın mahşer günü görüşürüz sizinle. Yarın Hazreti Muhammed'in huzurunda görüşürüz sizinle. Yarın görüşürüz Allah'ın divanında. Müşrik gazeteciler, kafir gazeteciler. Görüşürüz yarın huzur mahşerde. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Gazetende yazdığın yazıyla beni imha ettireceğini zannediyorsun. Peşinden gölge gibi geleceğim. Kellemi kessen ömür boyu kurtulamayacaksın Müslümanlardan. Dinsiz gazeteciler, dinsiz gazeteler, İslam'a sataşmayı medeniyet zanneden alçak adamlar.
Peki siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Yani çağ dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek değil mi? Evet öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Ne korkunç hile görüyor musunuz? Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Ve Müslümanlar da sanki önlerine gelen her cenazeyi kaldırmaya mecburmuş gibi o ölünün arkasında durup tekbir alıyorlar. Mecbur musunuz ya? Kılmayın bu heriflerin cenaze namazını. Hiçbir kanun maddesi zorlayamaz vallahi. Özgürlükçü demokrasi dedikleri şu sistem içinde hiçbir Müslümanı musalla taşına gelen cenazenin namazını kılacaksınız diye vallahi zorlayamazlar. Hiç kimse zorlayamaz. Çağ dışı diyorsun sen İslam'a kardeşim.